Herkese merhaba arkadaşlar, bugün motorlu bisikletime yeni ve güzel özellikler ekledim. Bildiğiniz gibi daha önceden de zaten sürekli yeni şeyler eklemeye çalışıyorum. Bazı şeyleri değiştirmeye çalışıyorum. Bugün bu yaptığım bir tanesinden daha bahsedeceğim. Kask ve hız göstergesi aldığıma dair bir video çekmiştim. Aslında onun hemen ardından da bu videoyu çekecektim. Fakat hava şartları burada kötü olduğu için o videoları da gecikmek zorunda kaldı. Aslında ben bunu yapalı rahat 1-2 hafta oldu. Sizin o izlediğiniz videoları da daha önceden çekmiştim. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de şimdi yeni eklediğim özelliklerden önce sürekli gelen ve hala gelmeye devam eden bir soru var. Buna buradan yanıt vermek istiyorum. Arkadaşlar, bununla trafiğe çıkılıyor mu? İşte polisler bir şey diyor mu hakkında en çok gelen sorulardan bir tanesi bu arkadaşlar. Arkadaşlar, motorlu bisikletle trafiğe çıkmak normalde yasak. Ama bu tabi polisin inisiyatifine kalmış bir şey. Normalde bu motorlu bisikleti ya özel mülklerde veya trafiğe kapalı alanlarda binmeniz gerekiyor. Hiçbir şey. Yani bundan her şehirde bulunmadığı için, yani her yerde olmadığı için, sürekli de böyle bir şeyle karşılaşmadığı için bazı polislerin bilmeyebilir veya polisi gördüğünüz zaman motorlu bisikletini durdurabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi size yaptığım yeniliklerden bahsedeyim. Şöyle yakına gelelim. Arkadaşlar, motorlu bisikletime korna ve ışık sistemi bağladım. Kornayı internetten aldım. Işık da elimde bulunuyordu. Batarya kısmını ise arkadaşlar daha önceden powerbanklerden söktüğüm şöyle lityum iyon bataryalar aldım arkadaşlar. Bataryalar söktüm. Bunları kullandım. Bu şekilde bunları da şuradaki şöyle göstereyim. Soketten şarj ediyorum. Şöyle yaptığım sistemi, değişiklikleri yakından göstereyim. Şu şekilde şurada motorumuzun durdurma butonu var. Sıfırdayken çalışıyor, 1'e bastığınızda duruyor. Bu şekilde normalde bildiğiniz gibi buton şu alt kısımdaydı. Bunu buradan iptal ettim. Bu şekilde anahtar şeklinde yaptım. Çünkü butona bazen tutarken 5-6 saniye boyunca tutmak gerekiyor ve yani elinizi çekmek durumunda kaldığınızda hemen tekrar çalışıyor. Bu yüzden bu şekilde anahtarlı yaptım. Bastığımda zaten direkt duruyor. Şurada da gördüğünüz gibi korna butonum var. Şu şekilde buranın deliğini biraz daha genişlettim. Burada bildiğiniz gibi anahtarlı kontak vardı. Onun anahtarını kaybettiğim için zaten onu kullanmıyordum. Bunun yerine de bu deliği biraz daha büyütüp bu şekilde buraya kornamı ekledim. Şöyle zaten gaz kolumuz da burada. Şöyle kornayı göstereyim yakından. Kornam da bu şekilde arkadaşlar. Bunu da buraya bağladım, şu kısma. Normalde şu tarafa doğru çekiyorum. Ama burada demin şurada kablosu koptuğu için şu kısma yerleştirdim. Ama normalde şurada duruyor.
Şurada hız göstergemiz zaten önceki videodan biliyorsunuz. Şurada da ışığımız var arkadaşlar. Işık burayı zaten farı değiştireceğim. Bunu sadece yani test etmek için ve şu an kullanabilmek için taktım. Bu şekilde elimde bu olduğu için ama buraya daha güzel bir far ekleyeceğim. Bu şekilde o da burada. Onun da böyle açma butonunu şuraya yerleştirdim. Gördüğünüz gibi açılıyor. Şöyle göstereyim. Şu an gündüz olduğu için pek anlaşılmıyor ama gece gerçekten çok fark ediyor ve şu an zaten pillerim neredeyse %25 kısmında. Çünkü bunları şarj etmeyin neredeyse 2 hafta falan oldu. Zaten ben bunu yapalı bayağı olmuştu ama video çekmek şimdi anca nasip oldu. Çünkü hava şartları çok kötüydü. Bu yüzden video çekemiyordum arkadaşlar. Şimdi kusura bakmayın. Stokta bulunan videoları yüklüyordum. Bu şekilde de ışığı da bu şekilde yaptım. Şurada gördüğünüz lityum iyon piller. Burada yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5 tane olması lazım. 5 tane var. 2 tanesi ikişer ikişer paralel. Bunlar birbirine bağlı arkadaşlar. Seri 12 volt elde ettik. Şu 3 volt, şurası 3 volt, şurası da 3 volt şeklinde düşünebilirsiniz. 3.7 volt pardon. Yani 4 kere 3 12 volt yapıyor. Bu şekilde burada 12 volt elde ettik. Çünkü şuradaki kornamız 12 voltla çalışıyor. Işığımız da arkadaşlar 3.7 voltla 5 volt arasında değişiyor. 5 voltla çok fazla ısındığı için ben bu yüzden 3.7 volt kullandım. Yani şu iki paralel, yani iki paralel pili buna bağladım arkadaşlar. Yani 12 volt değil, sadece iki tane paralel pil kullanıyor bu. Bu şekilde onu buraya bağladım. Ve şurada gördüğünüz soket, şu da arkadaşlar şarj soketimiz. Buradan elektrik, dışarıdan elektrik vererek pillerimizi şarj edebiliriz. Normalde motordan elektrik alabiliyorsunuz. Beyaz bir kablo oluyor motorunuzda. Fakat benim motorumda bulunmadığı için ben dışarıdan şarj etmeyi tercih ediyorum. Zaten de kendi motoru biraz daha zorlamak istemediğim için bu şekilde. Yani zaten motorda kendi üstünde bir dinamo yok. Kendi ürettiği elektriğini kendine harcıyor. Ateşleme bobinini çalıştırarak kendi akü bulundurmadan sistemli bir şekilde kendi kendini çalıştırıyor arkadaşlar. Elektrik sistemi bu şekilde. Hatta şurada kornayı da bir çalıştırayım. Demin çalıştırmak istemedim çünkü gerçekten çok sesi var. Ben bunun bu kadar güçlü olduğunu da tahmin etmemiştim. Hatta <laughs> bazı kornayı duyan abiler boyundan büyük korna takmışsın diyorlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bir kornası var. Fazla da basmak istemiyorum. Zaten test videosunda göstereceğim nasıl kullandığımı. O da birazdan gelecek. Şimdi şöyle hortumu ve filtreyi de değiştirdim arkadaşlar. Motorun kendi üzerinde gelen kutusuyla birlikte kitle beraber gelen vana şuradaki filtre kaçırdığı için arkadaşlar ben bunu çıkartmıştım önceki filtreyi. Direkt depodan geliyordu ama deponun zaten kendi içinde de bir tane böyle çok ince gözenekli bir filtresi vardı. O yüzden yani kısa zamanda kullanmak için onu takmıştım. Normalde işte bunu nereden alacağım o zamanlar bilmiyordum. Sonradan Sanayide araştırıp buldum arkadaşlar bunu. Zannedersem 5 TL civarında bir şeydi bu. Şöyle gördüğünüz gibi demirli falan, yani gelen bana gerçekten çok kalitesizdi. Şurasından sızdırıyordu. Bir kere benzini fulllemiştim arkadaşlar. Sabaha bir baktım komple benzin bitmiş. Burada vana kaçırmış. Ben depo kaçırıyor zannetmiştim. O yüzden hatta şuraları falan da boru bandıyla sarmıştım. Buradan kaçırıyor zannedip. Meğerse buradan kaçırıyormuş. Hatta bütün böyle şey üstü ıpıslaktı sabah kalktığımda. O yüzden o zamandan beri depoyu hiçbir zaman depoda benzin bulundurmuyorum. Benzini şişede bulunduruyorum. Depoya bineceğim zaman koyuyorum. Hatta şu an bile içinde az bir benzin var. Şöyle göstereyim. Çok az. Şu kısımda gözükmüyor bile neredeyse. Şöyle yakınlaştırayım. Aynen arkadaşlar, gördüğünüz gibi benzin çok az içeride. Bu şekilde. Şimdi depomuzu da kapatalım. Şöyle boruyu da değiştirdim arkadaşlar. Boru gerçekten taş gibi olmuştu neredeyse. Hiç oynamıyordu bile. Benzini gördükçe arkadaşlar bu hangi boru olursa olsun illaki sertleşecek. Bunu belli bir zaman sonra değiştirmeniz gerekiyor. Şu boruya da biraz daha uzundu bu tabii. Ben iki tane aldım bundan aynı. Tekrar sertleştiğinde değiştirmek için 3 TL'de boruya verdim arkadaşlar. Şu şekilde siyah daha kaliteli bir boru aldım. Ondaki hem şeffaftı hem de daha kısa sürede sertleşmişti. Yani taktığımdan 5-10 gün sonra sertleşmişti. Bu yaklaşık 2 haftadır burada. Gördüğünüz gibi hala esnek bir yapıya sahip kaliteli bir boru. Bu şekilde arkadaşlar şu kısmı da böyle hallettik. Bu normalde eski bir power bank'ti. İçinde 4 tane lityum iyon pil vardı. Ben bir tane daha ekledim. Elimde bulunduğu için tabii ki de, yani hepsini kullanmak için yaptım bunu. Siz buraya farklı bataryalar, hatta pil bile tercih edebilirsiniz. Böyle şarj etmekle uğraşmamak için. Ama ben pili önermem. Yani hem maliyet açısından hem de kompaktlık açısından bu şekilde daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde batarya kullandım. Siz akü de kullanabilirsiniz. Ben elimde bunlar bulunduğu için bunları kullandım. Bu arada burayı komple kapatmayı düşünüyorum. Şu an bunu test etmek için buraya koydum. Bunu ya alt kısma, şu tarafa ya da başka bir şekilde ayarlayacağım. Benzin deposunu biraz daha öne çekmek istiyorum. Şöyle çok yakın gördüğünüz gibi koltuğa. O yüzden de şu boruyu biraz uzun yaptırdım. Şöyle gördüğünüz gibi yani biraz daha payı var. Biraz daha gidebilir. O yüzden zaten şuradaki ateşleme bobini de arkadaşlar şu şekilde motora değiyor. Hem bunu da önlemek için gördüğünüz gibi zaten biraz yanmış burada. Bunu bu şekilde durması gerekiyor normalde. İleride olsa bu motora değmez. Bunu buradan bir şekilde motora değdirmemeye çalışıyorum. Fakat değmiş, birazcık yanmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hatta bunu şu an fark ediyorum yandığını. Şöyle göstereyim. Ama işte içindeki tele kadar işlememiş. Bu da iyi bir şey. Zaten bu kalın bir kablo. O yüzden çok bir şey olacağını zannetmiyorum. Arkadaşlar yaptığım eklemeler motorlu bisikletime bunlar da. Şimdi test videosuna geçebiliriz.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.